Varna'da, Vratsa'da, Mezra'da yanlışlıkla dağ yoluna vurduk. Şimdi sola döneceğiz, dağa tırmanacağız. Yaptığımız hat yanlıştı. Hatayı görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dağa mecbur tırmanacağız. Çok dar da bir yol. İleride araba gelmese bari. Yavaş yavaş gideceğiz. Görüyorsunuz çok dar bir, bayağı bir dar yol. Karşıdan bir araba gelirse sıkışıp kalacağız. Havaalanı yolunun oraya şeyi koymamışlar. Tabela koymamışlar. Tabelayı görmedim. Şimdi arkamda da bir araba var. Polis de olabilir. Evet, daracık yol. Buraya mecbur ve bu şekilde çıkacağız. Yükümüz ağır. yirmi üç ton yük var. Gördüğünüz gibi bir araba sığıyor. İnşallah karşıdan bir taksi gelmez. Karşıdan bir ufak araba gelirse adam bayağı geri gidecek. Burası mezra. Mezra'da bir dağ. Dağa çıkıyoruz. Arkamızda bir araba geliyor. Adam bayağı sinirlenmiştir. Ben bu ara, burayı ufak arabayla geçtim ama e, tırla hiç geçmedim. Gördüğünüz gibi daracık yol. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Gidiyor. İşte bir taksi çıktı karşımıza. Adam sağ olsun sola yanaştı.
Ya bunların da bu saatte burada ne işi var? İleride yol biraz daha şey oluyor. Genişliyor ama bakalım. Bir de bunun inişi var. Rampa inişi var. Mez, Mezra'dan Vratsa'ya doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi hiç araba sığmıyor şey. Viraja araba sığmıyor. Bakalım ileride karşımıza ne çıkacak. Ben de sizi gibi merakla bekliyorum. Aptalca yaptığım bir şey, tabelayı bir kaçırmam. Ya bir tane de Türk arabası yoktu gelirken ya. Yolu ayırmışlar. Adam arkada bayağı isyan ediyordu. Gidiyoruz bakalım karşımıza ne çıkacak. Ben de sizin gibi heyecanla bekliyorum. İleride sağ mezra veriyor ama görüyorsunuz daracık virajlar. İnşallah ufak bir araba çıkmaz karşıma. Gecenin iki buçuğu, iki üçünde, iki buçuğunda yaptığımız işe bak. Saat üç. Gecenin üçü. Ya bu Bulgar'ın bu otobanları ayırması insanı şeyden çıkartıyor. İleride yol genişledi biraz. Şu arkamızdaki arabaya yol verelim geçsin. Adam bayağı isyan ediyor. Şimdi bu inişe geçeceğiz. Bakalım inişte karşımıza neler çıkacak. Ama mezra veriyor buradan. Yol biraz genişledi. İleride polis karşılar bizi. Şimdi inişe geçtik. Daracık yol.
İyi, buralar biraz genişmiş. Yani e, karşıdan bir ufak araba gelse zor sığıyor. Bir köyün içine geldim. Ben de sizin gibi merakla bekliyorum. İleride ne var? Yol yine daralıyor. Bir köy. Ha, ileriden karşıya şey veriyor. Ya benim bazen böyle Bulgaristan yolculuğum bir lanet oluyor yani. Bir yolu kaçırmamız nelere mal oldu. Geldik bir köyün içine. Sağ mezra veriyor. Şimdi buradan sağa döneceğiz. İleriden sağa döneceğiz. Dar bir köprü. Tek yönlü bir köprü. Gördüğünüz gibi. Ha, buradan sağa döneceğiz. Normal şimdi geniş bir yola geldik. Burası ana yol. Evet, zor dönüyoruz şimdi. Şimdi ana yoldan devam edeceğiz. Evet, bir ana yola çıktık. İleride bakalım neyle karşılaşacağız. Bu yol o mezreye giden yol. Eski Boğaziçi restoran vardı. Onun o çatala çıkan yol bu yol. Ufak arabayla gelmişiz. Karşımıza polis çıkmasa bari. Çıkarsa ceza yazar. Ben bu hatayı nasıl yaptım? Evet, ileriden ana yola çıkıyoruz. Öyle gözüküyor. Polisten yırtmamız lazım ve çıktı karşımıza polis.